Kanal on altı ekranlarından herkese mutlu günler. Ayaküstü programıyla karşınızdayız. Bugün vatandaşlara Bursa deyince aklınıza ilk ne geliyor sorusunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız.
Bursa denilince aklıma esas gelen tabii ki ecdat gelir. İşte Osmanlı gelir. Atalarımız gelir. Bunun yanında manevi atmosferi gelir. Artı ne gelir diyelim? E, tarihi diyelim camileri. E, bunun yanında tabii ki yeşilliği. E, artı diyelim büyük göç da alıyor. Bursa gerçekten büyük, e, sürekli gelişen bir e, ilimiz. E, bunun yanında söylenecek birçok şey varsa da bile başka da aklıma bir şey gelmiyor.
Bursa'nın yemekleri nasıl peki?
Bursa'nın yemekleri her, şöyle söyleyeyim ben sana. Her ile, her ilden insanlar olduğundan ötürü her ile e, hitap edecek yemekleri var diyebilirim. Yani fazla söze gerek yok zannedersem.
Peki siz nasıl Bursa'yı beğendiniz mi?
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Ben Bursa'yı sevdim. Ben İstanbul'da çok kaldım. Kirada kaldım. Şu an burada kiracı değilim. Ama bana örnek veriyorum. Şimdi dünyada Yüce Rabbim Mekke'yi mukaddes belde kılmış. Bak dikkat edin. İkinci mukaddes belge bana deseniz ben Trabzonluyum, Sürmeneliyim. Sürmene'nin Oylum mahallesindenim. Yerim, yurdum, çayım var, fındığım var vesaire var. Bana ikinci mukaddes belde desem ben derim ki orasıdır. Benim için ne İstanbul ne Bursa. Ama benim için güzel bir şehir. Ama ben ancak orada tatmin oluyorum. Benim için ora ikinci mukaddes bir belde. Benim için hiç başka bir yer gözümde yok. Ha imkanım olsa örnek veriyorum. Balkanları gezmek isterim. Yani Osmanlı diyarı işte mesela bir Makedonya olsun, Bosna Hersek olsun. Ha buna benzer birçok yerler olsun. Yani bazı işte örnek anlamda diyorum. Tabii dünyada gezilecek çok yer var. Ha belki dersin niye Mekke'yi demiyorsun? Misal. Ama dediğim gibi benim için benim ülke, benim benim vatanım. Burada her şey güzel olmasına rağmen, her şey her şeye rağmen ama ben gerçekten kendi vatanımı daha çok seviyorum.
Ne konuda?
Tarihi yerleri olsun, meşhur yerleri olsun.
Öyle yerleri gezmiyorum ki gelen turistler geliyor, bize işimize yarıyor. Yapacak bir şey yok.
Peki sizin Bursa deyince ilk aklınıza gelen, yani biri size Bursa'yı sorsa ilk aklınıza gelen şey ne olurdu?
Vallahi ne bileyim e, teleferik var, tophane var. Her yerde güzellikler var.
Peki Bursa'nın yemekleri nasıl, beğeniyor musunuz?
Bursa'nın yemeklerini ben dışarıda yemiyorum, evimde yiyorum. Bir de arkadaşlarda yiyorum yersem. Ne yemeği dersen pilav, ne bileyim nohut.
Vallahi tarih geliyor, ne gelsin.
Aklına ilk gelen şey tarih mi?
Yani kurtuluşu geliyor. Başka bir şey geldi yok yani. Aklıma gelmiyor şu an.
Bursa'nın en meşhur yeri neresi?
En e, meşhur yeri Uludağ, turistik olarak. Ee, içeride e, Tophane olsun. Ee, ne bileyim yani. Aklıma gelmiyor şimdi, birçok yerler var da şu anda birden sorduğunuz için.
Peki Bursa'nın yemekleri hakkında ne düşünüyorsun?
Kebabı, e, İskender kebabı vesaire. Cantıkları vesaire. Güzel yani onlar iyi.
Bursa'yı seviyor musunuz peki?
Tabii ki seviyorum. Onun suyunu içiyoruz, toprağını çiğniyoruz. Memnunuz yani.
Tarih geliyor. Tarih.
Başka peki?
Güzel, güzel bir e, yemekleri güzel. Her şey güzel yani.
Bursa'nın meşhur yemeği ne?
İskender.
İskender'in paramı vardı yiyeceğiz bari.
Aynen, emekliler yiyemiyor. Emekliler yiyemiyor para.
Peki Bursa'ya gelen bir kişi olarak, yani bir turist gelse buraya ilk neresi, nereye gezmesini söylersiniz?
Ee,
Röportaj mı yapıyorsunuz?
tarihi yerler tabii. Yeşil, Emir Sultan, Yeşil, kaplıcalarımız var mesela. Var ya, ben Bursa çocuğu olduğum için.
Ablacığım, Bursa deyince aklınıza ne geliyor?
Türbeler geliyor, yeşilliği geliyor, camileri geliyor.
Bursa'nın neyi meşhur?
Buranın şeftalisi meşhur, kestane şekeri meşhur.
Peki Bursa'yı beğeniyor musunuz?
Aa çok. Bir numara. Burada yaşadığım için <laughs> değişmem yani Bursa hiçbir şeye.
Siz Bursa deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor. Çok seviyorum Bursa'yı. Güzel, her şey
Tarihi yerleri nasıl?
çok güzel. Hı hı.
Beğeniyor musunuz?
Evet, beğeniyorum.
Teşekkürler. Aklına ne geliyor?
Güzellik geliyor, peygamberler şehri geliyor, yeşillik geliyor, iş sahası geliyor. Ben Yozgat'tan geldim iş için burada. Bir oğlum var, oğlum yanında iş için buraya geldik. Çok güzel bir yer.
Nasıl, Bursa'yı beğendiniz mi?
Çok beğendim. Çünkü tam tam garibanın yeri. Bir evde kaç kişi var eli iş tutan, herkes çalışsın. Hatta ben bile çalışmak istiyorum. altmış üç yaşındayım. Kaç tane fabrikaya müracaat ettim, almıyorlar. Yaşlısın diyor. Halbuki ben vallahi gençlerden daha güzel çalışırım. Çünkü çalışmam gerekiyor.
Aklınıza ne geliyor?
Çok güzel Bursa ya. Ben çok sevdim Bursa'yı. Denizliyim ben kızım. Şey gitmek bile istemiyorum. Gerçekten çok çok güzel.
Peki yemekleri nasıl, beğendiniz mi?
Her şey güzel.
Tarihi yerleri.
Her şeysi çok güzel Bursa. Bursa yaşanacak bir şehir.
Peki siz Bursa deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Her şey güzel yani. Seviyoruz. Çok güzel.
Nereye gezdiniz burada?
Her yeri gezdim, Bursalıyım.
Peki en çok beğendiğiniz yer neresi Bursa'da?
Ya Tophane'miz de güzel, ne bileyim Emir Sultan da güzel, Uludağ'ımız da güzel, her yer güzel.
Ayaküstü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.